Şimdi bu Valve'ın ürettiği Steam Deck cihazımızın SSD'sini yükselteceğiz. Elimizde Corsair'ın 4. nesil bir SSD'si var. 2 TB. Yüksek hızlı bir SSD. Fakat bu cihazda 2230 var ama biz 2280 takacağız. Daha önce birkaç kişi Reddit'te yapmış. Şimdi de biz deneyeceğiz. Önce vidaları sökmeye başlıyoruz. Normal Phillips yıldız uç tornavidayla sökülüyorlar.
Çakmağı çakmağı mı? Niye? Burada insan olur mu?
Galiba burada da vida var.
Burada insan yok mu?
SSD'miz burada. Önce gücü kesiyoruz. Gücümüzü kestik. Bu şurada dursun. Çekmiyormuş vidalar.
Ha?
Çekim durmuş. Mercan bağırıyor. Oğlum MSATA koymuş öküzler ya. Üzerine MSATA koymuşlar baksanıza. En yavaş SSD. SATA SSD koymuşlar.
Hadi ya.
Efendim? Şu an bir iş yapıyorum, gelemiyorum. Tamam, birazdan geleceğim, tamam mı?
Yok. Ben M2 sanıyordum onu da ya.
M2 değil. Şimdi SSD'mizi açalım.
O demir plakayı takmasak olur mu?
Olur gibi aslında. Çok.
Ne işe yarıyor sence?
Bu cihazı daha iyi soğutabilirlermiş ama ya. Neden yapmamışlar?
İkincisini çıkaracağız.
Bu cihaz daha iyi soğutulabilir yani.
Bir dahakine yapacak bir de.
RAM mesela belleklere soğutmamış. Bu heatsink biraz daha uzatılabilir. Ya çok yer var içerisinde. Daha büyük yapılabilir pili.
Hmm.
Bakar mısın? Burası boş, burası boş. İlginç. En korktuğum hep bunları çıkarmak. Bazıları çok zor çıkıyor. Kırılacak gibi oluyorlar. Şimdi testlerimizi yapalım. Bu SSD buraya bu şekilde takılacak.
Aynen öyle duruyor.
Bu SSD yükseklik yapan, sadece en yüksekliği yapan şuradaki şey, soket. İyi bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Küçük heatsinkler var.
Hı.
İnternette satılıyor. Küçük heatsinkler varsa bunların üzerine heatsink koyabiliriz mesela.
Evet.
Minik. Bunu böyle takabiliriz.
Yani.
Bunu kullanmayacağız. Buna ihtiyacımız yok.
Evet.
Yalnız vidalarımız kaybolmasın.
Bunun üstündeki mesela termalleri onun üstüne yapıştırsak olur mu?
Yok, ihtiyaç yok onlara.
O zaman kalsın.
Adama yatayım, oradan oturuyor şimdi. Şimdi kesiyor gidiyor. Ben kızmıyorum ona. Ne yapacaksın?
Tamam, biraz daha fazla yapmak bak. Eşeğin gözünde var. Bunu kim açtı şimdi? Hı? Ben işte bir şey bas. Jack Enter mı? Jack F. Peki. C'nin İngilizce. Hey, hey, hold me, hey mi, hey olması lazım. Bir
Evet, şimdi arkadaşlar biz bu hafıza kartının içerisine gereken dosyaları ben zaten linke bırakacağım. Bunun içerisine atıyorsunuz. Windows'u attıktan sonra direkt buradaki hafıza kart kısmına buraya takarsınız, okumaz. O yüzden bunu çıkarıyorsunuz. Buradan direkt hafıza kartına takıyoruz. Tamam. Şimdi hafıza kartını taktıktan sonra Wi-Fi yapmamız lazım. Önce hafıza kartının içerisine girelim. Ben direkt Windows'un yani bunun içerisindeki LAN şeyini yaptım. Direkt internet.
Bu şey.
Müzik mi?
Tamam, üstümüz.
Henüz.
Yo, aşağıda.
Ha, evet.
Şimdi bunu yüklüyoruz. Otomatikman direkt internet kısmı gelecek. Ondan sonra da bizim helper'ımız var Windows için. Onu da göstereceğim. Onu da linke ekleyeceğim size.
Direkt kendisi otomatik vurup kurmuyor değil mi?
Yani uygulamayı bunun içerisinde tek tek biz uğraşmıyoruz. Yani uygulamayı açtığınızda direkt otomatikman her şeyi kendi bulup kendi kuruyor. Hiç uğraşmıyoruz.
Link açıklamada olacak mı hocam?
Evet, olacak hocam. Şimdi direkt geldi gördüğünüz gibi. Bu kadar basit. Hangisiydi internetiniz? Gördüğünüz gibi. Şimdi tekrardan hafıza kartının içerisindeki buraya önceden attığım hazır kurulum setup dosyasını göstereceğim ben size. Şu Windex Helper direkt otomatikman her şeyi kuruyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Ama internet bağlı olması lazım. Buradan her şeyi otomatikman seçebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Ya buradan bakarsınız hangisi işinize yarayacaksa, hangisini kullanmak istiyorsanız onu kursun. Mesela ben bunları istemiyorum. Bunlar benim ihtiyacım yok. Ama Steam'i kurabilir. Burada gördüğünüz gibi her şeyi seçtik. Start diyorsunuz. Kurulum başladı. Evet arkadaşlar. Şu anda tamam. Her şey okey. Yani isterseniz yükseltebiliyorsunuz böyle bu şekilde. Yani herhangi bir yükseklik falan çok da bir şeylik olmuyor. Yani böyle kullanılabilir. Sıkıntı yok. Yani sonuçta o kadar para vermeye de gerek yok. En azından 2 TB hafıza kartınız olmuş oluyor. İçerisinde her şeyi yapabiliyorsunuz. Zaten şey hızı da yüksek. Testleri zaten gelecek. Oyun testleri. O zaman görüşmek üzere.